Oyunumuz 4 kişilik oynanılıyor. Bu da oyunumuz. Çekiyorum şimdi. Çektim. Pas çıktı. Çünkü oynamıyor. Şimdi diğer kişiye geçecek. Dokuzuncu soruyu çöz diyor. 9. Değişmeyen madde miktarına ne denilir? Kütle. Şimdi puanımı yazıyorum. Artı 5 diyorum. Şimdi seçiyorum yine. Ne diyor? 11. soruyu çöz diyor. Cisimlerin iş yapabilme yeteneğine ne denir? Enerji denir. Şunu da katladım. Yine çektim. Dördüncü soruyu çöz diyor. Sentrozom hangi hücrelerde bulunur? Hayvan hücrelerinde tek bulunur. Sonra ikinci soruyu çöz diyor. Kloroplast hangi hücrelerde bulunur? Sadece bitki hücrelerinde bulunur. Pas çıktı. Hani bir de 4 kişilik oynandığı için herkes kendi çözdüğü soruyu şuranın içine atacak. Hani mesela biri buraya atacak, biri buraya, biri buraya, biri de buraya atacak. 8. Soruyu çöz diyor. Mayoz bölünmede parça değişimi ne işe yarar? Kalıtsal çeşitlilik. Tamam. 6. soruyu çöz diyor. Işığı en çok hangi renk soğurur? Siyah renk soğurur. Pas çıktı. Mesela şu benim kutum. Soruyu çözüyorum. Birinci soruyu çöz diyor. Ribozom hücrede ne işe yarar? Protein sentezi. Şuraya atıyorum. Veya hani burada artı 5 veya eksi 5 diye puanda yazıyoruz.